Samsun'da tekrar birlikteyiz değerli seyirciler. Milli takımımız mücadeleyi 53-38 kazandı ve şampiyonayı bronz madalyayla tamamlıyoruz. Hemen saha içine dönelim. Şükran Albayrak'ın yanında bronz madalya sahibi millilerimizden Olcay Çakır ve Merve Aydın var. Şükran, sendeyiz.
Erdem, teşekkür ediyoruz. Şu anda tek tek kızlarımız geldi. İşte sırasıyla soralım. Ben fazla uzun uzun sormak istemiyorum kızlar. Tebrik ediyorum öncelikle. Kısaca duygularınızı almak istiyorum. Size aslında şampiyonluk da yakışırdı ama bugün bronz madalyayla buradan ayrılıyorsunuz. Önce sol taraftan başlayayım. Ayşe ile başlayayım. Ayşe Cora, söz sende. Ne söylemek istersin?
Şu an çok mutluyuz gerçekten. Geçen seneki başarımızı devam ettirdik. Tabii hedefimiz şampiyonluktu. Dünkü İspanya yenilgisinden sonra toparlanmamız zor oldu. Çünkü çok inanmıştık. Çok kırıldık yani içimizde çok ağır şeyler yaşadık ama dün de kaldı o bitti. Bugün de çok rahat bir maç oynadık. Belki turnuvanın en rahat maçıydı bizim için. Herkes elinden geleni yaptı. Bütün oyuncular oynadı. Bu takımla gurur duyuyorum. Bu takımın bir parçası olmaktan dolayı da çok mutluyum. Hepsini çok seviyorum tek tek. <laughs> Pırlanta gibi çocuklar. <laughs>
Peki pırlantalarla devam ediyorum izninle. Hemen sağ baştan başlıyorum. Merve, neler söyleyeceksin? Dün bir kere üzücü geçti. Aslında yani ilk defa gözlerimde oldu benim de uzun zaman sonra, bir mağlubiyetten sonra. Neler düşünüyorsun, neler hissediyorsun?
Ya ben de inanılmaz mutluyum. Zaten biz bu grupla yaklaşık 5 senedir beraber oynuyoruz ve hedefimiz şampiyonluktu. Dün İspanya maçında elimizden geleni yaptık ama üzücüydü tabii ki. Ama böyle bir günün ardından çıkıp bu şekilde oynadık. En azından aynı başarıyı elde ettik tekrardan. Çok mutluyum madalya aldığımız için. Herkesi çok seviyorum. Bu takımın parçası olduğum için ben de çok mutluyum.
Olcay, sen devam edelim tabii ama yani hani şunu sormak istiyorum. Bu yılki dereceniz de önemliydi. Geçen yıllarda aldığınız dereceyle benzerlik taşıyor ama gelecek yıllarda neyi hedefliyorsun? Sana soralım. Hem zaten WNBA gibi bir başarın da söz konusu. Neler hissediyorsun ve gelecek yıllardaki hedefine milli takımlar bazında ve kendi sporculuğun?
Bu bizim için çok önemli bir galibiyetti. Önümüzdeki senelerde de bizden sonra gelecek ümitler için, genç takım, altyapılar için biz bir yol açtığımızı, iyi ki başardığımızı düşünüyoruz. Bundan sonra öncelikle alttan gelenlerin de bizden daha iyi şekilde başarılar elde etmelerini umuyoruz. Bundan sonra inşallah A takım seviyesinde ileride tekrar hep beraber oynayıp şampiyonluklar, olimpiyat birincilikleri hedeflerimiz.
Ablalarınız çok güzel işler çıkartıyor. Son yıllarda gerçekten de çok iyiler. Onların üzerine ne koymayı düşünüyorsun?
<laughs> Zor bir soru oldu. Çok iyi işler başarıyorlar, bize örnek oluyorlar, bizim önümüzü açıyorlar.
Biz de inşallah onların yolundan devam edeceğiz. Olimpiyatta şampiyon olacağız inşallah. Biz de onların devamı olarak.
İnşallah. Hemen sana da söyleyeyim. Selam. <laughs> Pırlanta, sen devam edelim.
Teşekkür ederim.
Pırlanta, oynadığın pozisyon gereği çok zor bir pozisyonda oynuyorsun. Avrupa'da senin bulunduğun yeri doldurabilmek gerçekten de zor. Özellikle Türk oyuncular arasında zor bir yerdesin. Nasıl hissediyorsun? Hem bulunduğun pozisyonda gelecek yıllarda A milli takımda neler olabilir ve senin pozisyonun gereği zor geçti ama hani özellikle dünkü maç.
Bulunduğum pozisyonda genelde Türkiye'de hani 4 numara hareketli, 4 numara şutör, 4 numara çok bulunmuyor. İnşallah bulunduğum pozisyonu biraz daha geliştirmem lazım. Eksiklerim var. Hani şimdi yaşlarım arasında belki oynayabilirim ama A takım seviyesi daha zor olduğu için daha çok çalışmamız lazım. Bugün galibiyet için mutluyum. Yani bu madalyayı almamız gerekiyordu. Biz kendimizi çok şampiyonluk için şartlamıştık. Üzücü oldu bizim için. Biraz çöküntü yaşadık. Ama toparlanıp madalyayı almak da güzel bir şey. Mutluyuz.
Tebrik ediyorum tekrar. Gelecek yıllarda daha da güzel oynarsınız. Başarılar kazanırsınız inşallah. Caner'den bizden bu kadar. Kızları yeniden tebrik edelim. Hoşçakalın.
Evet Şükran, teşekkür ediyoruz sana ve milli takımımız, bütün oyuncularımıza, hepsinin ellerine sağlık diyelim. Hakan Hocam, yavaş yavaş son yorumlarınızı da alacağım. Ben Ümit Periler demek istiyorum kızlarımıza. Potanın perilerinin artık ünü biliyorsun sınırları aştı. Onlar çok iyi işler çıkartıyorlar ama Ümit Periler de nazar değmesin. Madalyayla kapattık. Son yorumlarını milli maça dair alalım.
Yani minik perilerimiz 2 senedir madalya kazandırdı ülkemize. Artık bence dev peri olmaya yola çıktılar.
Evet, kesinlikle.
Hepsini kutluyorum ben. Gerçekten bu oyuncularımızı yetiştiren kulüplerimizi de kutlamak gerekiyor. Onların da büyük emekleri var.
Evet.
Maçı değerlendirmeye çok fazla gerek yok ama turnuva genelinde takımımız bence çok karakterli bir basketbol oynadı. Her zaman iyi savunma yaptı. Hücum sıkıntısı yaşadık. Bu bir gerçek ama sahadaki gösterdiği mücadele, yaptığı savunma, agresiflikler, maçı kazanma isteği, sonuna kadar bırakmamaları çok pozitifti bence. Hem federasyonumuzu hem de oyuncularımızı, teknik ekibimizi ben yürekten kutluyorum.
Hı hı.
Ülkemize böyle bir madalya kazandıkları için de teşekkür ediyoruz. Yolları açık olsun herkesin.
Kesinlikle. Hocam ben de şimdilik sana teşekkür ediyorum. Çünkü 45 dakika sonra final maçı var. Değerli seyirciler, şimdilik Samsun'dan yayını noktalıyoruz. Biz yayını İstanbul'a bırakacağız ama saat 20.45'te şampiyonanın Avrupa Şampiyonası'nın finalinde İspanya-İtalya maçının canlı yayınıyla ve hemen ardından ödül töreni yayınıyla birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.